Sayacak.
Ben sayacağım.
Tamam bir dakika ben yazayım Nisa istersen.
Arkadaşlar bugün biz Brookhaven saklambaç oynuyoruz.
Yaz.
Yazdım. O zaman e, sen sayacaksan yaz o zaman Nisa'ya. Çünkü Nisa bilmiyor ya ne zaman başladığını.
Evet.
Yaz sen sayacağım diye. Saklanma diye. Say ablacığım hadi say. Ben buranı iyi de bilmiyorum ben.
Ben dışarıda bekliyorum.
Ben girmiyorum da.
Durun odağa benim. Durun. Durun.
Ya o da hak versin.
Durun.
Ne oldu?
Da alk verim.
Arkadaşlar bu videoda aslında benim kanalıma girip benimkileri de izleyebilirsiniz. Çünkü ben de bir tane video paylaşmayı düşünüyorum.
Evet. Verdim haydi.
Vermedim.
Verdim.
Verdim. Kime ki?
İkinize de.
Bakmak yok.
Bakmıyorum.
Bakma zaten.
Simay da giydi.
Sığmak ya. Ha.
Arkadaşlar saklanmalarını bekleyelim.
Ne bakıyorsun kız bana? Arkadaşlar biz Derya aynı odada işte Derya bana bakıyor.
Hayır bakmıyorum.
Bakıyorsun ya.
Bakmıyorum. Şu anda şeye bakıyorum kameraya.
Kesin ha gel gözüm bende.
Saklandınız mı?
Saklanmadım. Ay dur saklanmadım.
Ege. Tamam saklan.
Ege dedim arkadaşlar sana.
Arkadaşlar bu arada
Ne yirmi bir mi?
Arkadaşlar bu arada bizimle siz de video çekmek istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz.
Dur ben yazayım mı?
Tamam. Yazdım yazdım.
Dur ben başka yere saklanayım. Ben burada yapamıyorum. Dondum. Dur dur.
Ablam saklanmış.
<laughs> Oha kim var burada? Oha. Yeni bir yer buldum.
Saklan video çekiyor.
Yeni bir yer buldum. Bu tövbe. Dur.
Saklan. Dur madde vereyim ona. Gel. Gel.
Çok güzel bir yazı yer buldum. Ama arkadaşlar Derya onun üst tarafını bile alt tarafını bilmiyor.
Saklandınız mı?
Bakalım ne yapacak? Sarsılırsa sarsılabilir yani. Kasanın altına girdi yani. Onu söyleyeyim.
Ne oldu?
Arkadaşlar çarşıdayım.
Saklandayım derken? Eee? Bu arada gördüğüm sobe. Arıyorum.
Arkadaşlar yani bazen yazması gerekecek. Ben birisini gördüm sanki.
Alt katta da olabilirler.
Sen yastıktan altına baktın mı?
Arkadaşlar buraya ben saklanıyorum hep.
<laughs> Ondan biliyordum ya.
Kimse oraya saklanmaz diye düşünüyorum.
Sen neye bakıyorsun? Arkadaşlar sen nereye gizlice yani bir yerlere bakmaya çalışıyor hileden. Uzaktan bakıyor yani, onu söyleyeyim.
Hayır arkadaşlar ama çatıya çıktılarsa ben ne yapayım onlara?
Yani ne yapacaksın? Ama mi tamam demiş.
Neye?
Ya hiç kılanmaya. Ben yok ki orada. Neye bakıyor? İsime bakıyor arkadaşlar. İsime göre mi buluyorsun sen?
Bir şey diyeceğim arkadaşlar ama yok Simay önemli.
Sima'da mı oynuyor?
Arkadaşlar boy kısaltacak daha kolay.
Ya sen neye bakıyorsun?
Hayır bakmıyorum. Arkadaşlar boy kısaltmak
Ya arkadaşlar bana bakıyor ya ikide bir. Biz aynı odadayız ya.
boy kısaltmak daha kolay. Burada gizleyen var.
Yok. O da yok.
Ablam bulundu.
Ama daha sen bana baktın.
Nisa da bulundu. Nisa da bulundu.
Oha. Ne yaptınız siz? Ama bak bana baktın.
Kim sayacak? Kim sayacak?
Bana baktın ama ya.
Alakası yok. Arkadaşlar videoda duydunuz dedi ki kasanın alt tarafındayım. Kasanın alt tarafındayım deyince akla ilk sepet alıp kasanın alt tarafını yoklamak gelir.
<laughs> Nisa sayıyormuş.
Tamam.
Tamam diyelim.
Bu arada bahçe de var.
Bir şey söyleyeceğim. Aa, ben buldum, yeni yer buldum. Ama giremiyorum. Otura basmam lazım herhalde. Değil mi? Evet. Ama ben burada gözüküyorum ya. Nisa görmekse vallahi derim ki yok derim. Öyle söyleyeyim. Param yok, ne yapacağım? Dur şimdi ne yapıyor?
Şimdi ay. Şimdi ay.
Arkadaşlar benim saklanacağım yer sonunda burada da nasıl yapacağım?
Aynı yazda yani olmuyor. Heh, oldu.
Tamam.
Bak beni bulamaz. Hayır bulur ya. Bulur bulur. Arkadaşlar bak benim yerimi bulamazsa yani ne bileyim.
Benim üstümdeki yazı gitmedi. Ne gitti? Üstümden geçti.
Bak Nisa beni burada görmesi lazım. Ayağım gözüküyor. Adını silsen tam olacak. Derya.
Ya! Tamam. Ablamı bul.
Beni bulamaz. Bulamaz.
Bul. Arkadaşlar ben size ablamın yerini göstereyim istiyorsanız.
Hayır gösterme. Arkadaşlar dersen göstersin. Hangisini ya?
Arkım.
Benim yanımdan geç işte.
Arkadaşlar bakın. Burada.
Tamam.
Ben yerini biliyorum. Yerini biliyorum.
Gördün de. Yani arkadaşlar bilinmesi ama.
Arkadaşlar çok kolay yer yani size gösterdim.
Ayrıca biz aynı odada olduğumuz için şu anda gözüküyor. Bana bakıp durma sen. Olur mu ablacığım? Nisa nerede?
Arkadaşlar bu arada bir dahaki tur ablam evi olacak. Sonra son turda böyle bir şey yapacağız.
Hı hı.
Sonra son turda şey yapacağız.
Ne dedin? <laughs> Bak görmedim.
Son turda gene ben sayacağım. Sonra
Diyor ki üst katta mı diyor. Hayır.
hile yapmıyorum. Sonra son turda ben sayacağım.
Ha, ı, ı, ı.
Ve arkadaşlar
Üst katta, üst kat.
son turda son bulduğum kişiyi followers yapacağım ve YouTube kanalına abone olacağım.
Ya benim kanalıma abonesin zaten.
Arkadaşlar ben ablamın kanalına iki hesaptan da aboneyim.
Nisa ne yapıyordu? Yanlışlıkla böyle çekecek diye korkuyorum şu an ha.
<laughs>
Hayır ya.
Yüz kere önünde.
Abla say. Abla sen say.
Nisa nerede?
Arkadaşlar bugün size eğlenceli bir video yapmaya çalıştık. Ablamın kanalına açıklamaları koyacağım. Bugün ablam ve Nisa'dan da videomuza katıldıkları için ayrı bir şekilde teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz biz de, değil mi Derya?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada on Ağustos'ta Roblox'a girmenizi önermiyorum. Daha tam belli değil ama on Ağustos'ta Roblox hacklenecekmiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Part iki istiyorsanız yoruma yazın. Ablam ebe oynayacak. Part ikide görüşürüz.